Değerli konuklar, sizleri Ulu Önder Atatürk ve şehitlerimiz ile aramızdan ayrılan
Kullanışlı hale getirilmiştir. Sayın Bakanım, değerli misafirler ve talep ile günlük poliklinik sayısı ortalama bin beş yüzün üstüne çıkmış, ihtiyaçlar ortaya çıkmıştır. Artan bu ihtiyaca cevap vermek olmuştur. Bu kapsamda sizlere dağıtılan el broşüründe görüleceği üzere
Temelini atacağımız eser Kocatepe, Afyon Kocatepe Üniversitesi ile alakalı bir ünite. E, üniversite deyince tabii ki akla gelen ilk şey bilimdir, bilgidir, bilgi üretmektir. Ama bunları özetlemek gerekirse birincisi hayat boyu öğrenmek. yirmi birinci yüzyılın en temel karakteristik özellikleri bir tanesi. Öğrenimin hiç yaşı yok, süresi yok, zamanla kısıtlı ya da sınırlı değil. Hayat boyu öğreneceksin. İkinci özelliği bilgi üreteceksin. Bu çağ bilgi üretim çağı. Üniversite sadece bilgi üretmekle de kalmayacak. Elbette ki öğrencilerine, hedef kitlesine bilgi üretmenin yolunu, yöntemini, araçlarını da öğretecek. İnsanın sağlığı yerinde değilse diğer hak ve özgürlüklerin hiçbir anlamı yok. Siz sağlığını koruyamamışsanız, sağlık hizmetine erişim noktasında engelleri ortadan kaldırmamışsanız, kaldıramamışsanız veya bu alandaki sorunların giderilmesini dert edinmemişseniz, e siz insanı ıskalıyorsunuz demektir.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.